Pnömoni ya da tıbbi adıyla zatürre, bakteri, virüs, mantar gibi mikropların akciğerlere ulaşması, burada çoğalmasıyla oluşan akciğer iltihaplanmasıdır. Çocuklarda, altmış beş yaş üstü yetişkinlerde şeker hastalığı, astım, bronşit, kalp yetmezliği, böbrek ve karaciğer yetmezliği gibi altta yatan hastalığı olanlarda daha sık görülür. Ülkemizde en sık görülen ölüm nedenleri arasında beşinci sıradadır. Enfeksiyona bağlı ölümlerde ise birinci sıradadır. Üşüme, titreme, ateş, öksürük, balgam, göğüs ağrısı, yan ağrısı gibi şikayetlerle kendini belli eden bir hastalıktır. Bu şikayetlerle gelen kişilere akciğer grafisi ya da gereğinde akciğer tomografisi uygulanarak rahatlıkla tanı konulabilir. Tanı konulur konulmaz ilk bir saat içinde başlanacak olan tedavi ile ölüm riski azaltılır. Unutmayalım ki zatürre tedavi edilebilir ve önlenebilir bir hastalıktır. Yıllık grip aşısı ve zatürre aşılarıyla zatürre gelişimini önleyebilir ve ölüm riskini azaltabiliriz. Nefesle başlayan hayatımız nefesle devam eder. Bu yüzden akciğerlerimiz çok önemlidir. Akciğer sağlığımızı koruyalım.